Zilden kurtardım sizi. Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Ayça Hanım okuldan üç gün uzaklaştırma aldı. Şu an oda hapsinde.
Niye, ne oldu ki?
Bir şey değil canım. Öğretmenine saldırmış.
Sebep?
Böyle bir sebep olabilir mi sizce?
Yok, olamaz da ben olay akışı açısından merak ettim.
Buyurun, ben mahkumu çağırayım. Olay akışını kendisi anlatsın size.
Haydi hayırlısı.
Evet, mahkumumuzla açık görüş süremiz bir saattir.
Sağ olun gardiyan hanım. Gerçi başkan derler de.
Nasıl?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. İyi dersler, kolay gelsin.
Gerçekten görüş gibi oldu da. Allah kurtarsın kardeş.
Sağ olun.
Niye düştün buraya? Yani ne oldu?
Kopya çekerken yakalandım.
O. Kopya çektiğin yetmiyormuş gibi bir de yakalandın. Hangi ders?
Fen.
Bilimleri. Fen bilimleri. Niye her şeyi bu kadar kısaltırsınız bilmiyorum da. Ee, nasıl oldu?
E, öğretmen yakaladı işte.
Hayır, kopyayı nasıl çektin?
Formülleri avcumun içine yazmıştım.
Vay be, şeytanın aklına gelmez. Hmm. Ee?
Sonra birden bağırıp çağırmaya başladı hoca. Ben de sınıftan çıkmak istedim, izin vermedi. Ben de ittim. Hafifçe.
Öğretmeni ittin.
Hafifçe.
Ve annen de buna bayıldı tabii.
Ya bizim okuldan burası kırk beş dakika yazıyor şeyde. Kadın üşenmedi. kırk beş dakika boyunca bağırdı bana ya. Düşünebiliyor musunuz?
Hmm, düşünebiliyorum.
Yüzünüze ne oldu bu arada?
He. Bir öğrencimi kopya çekerken yakaladım. O da beni itti hafifçe. Tahtaya. Yaz, duygularını yaz. Bitti mi?
Bitti.
Evet. Bir edebiyat öğretmeni için çile dolu bir paragraf oldu. <laughs> A ve T'nin aynı boyda olduğu yepyeni bir alfabe. Neyse onu geçiyorum. Ee, bugün yani berbat bir gün geçirdim gerçekten. Bu doğru bir cümle mi sence?
Tabii ki doğru. Çünkü bugün gerçekten berbat bir gün geçirdim.
Anlam bakımından değil, dil bilgisi bakımından soruyorum.
Ha.
Yani buradaki yani ve gerçeklerini çıkarırsak o konu ne kalıyor geriye?
Bugün berbat bir gün geçirdim.
Sanki bu daha doğru, değil mi? Derste kopya. Bu O harfi mi?
Evet.
Derste kopya çektiğim için annem aşırı ki sen noktaları ne güzel yapıyorsun. Böyle aşırı bir şekilde avaz avaz kızdı. Burada bir yanlışlık var mı?
Baştan sona yanlış. Bir insan çocuğuna o kadar bağırabilir mi ya?
Dil bilgisi bakımından soruyorum.
Ha. Ne bileyim, var mı?
Avaz avaz kızdı mı? Avaz avaz bağırdı mı?
İkisini de yaptı. Hem kızdı hem bağırdı. Avaz avaz. Delirdi resmen ya.
Evet, sen daha fazla avaz avaz demeden başka bir konuya geçelim.
Fark etmez. Bir saat doldu sanırım ayrıca.
Aslında dolmadı ama eğer senin sabrının sonuna geldiysek...
Hocam, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Yani bunu itmeden yapacaksın tabii.
Ya,
Söyle neymiş?
telefonunuzu kullanabilir miyim? Annem benimkine el koydu da.
Yani annenin koyduğu bir yasağı çiğnememi istiyorsun benden. Böyle bir şey mümkün değil. Ancak ben şimdi dışarı çay içmeye gittiğimde sen telefonumu, yani şurada unuttuğum telefonu benden habersiz kullanırsan ona da ben bir şey diyemem. Şifrenin doksan dokuz doksan dokuz olduğunu nereden öğrendiysen şifremle alay etme, bu konularda çok yeniyim.
<laughs> Tamam.
Ee, ama son bir soru daha çözeceğiz.
Anlaştık.
Belki de bu kitaptaki en güzel soru. Onun için özel işaretledim onu. Bu kitapları bazen böyle kıvırmazlar bazıları. Ben kıvırırım. Yaşanmışlık kadar. Evet. Soru şu. <clears throat> Şair aşağıdaki dizelerde hangi temayı vurgulamaktadır? Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Balkona yorgun çamaşırlar asmayı ki uçlarından çile damlardı. Ne anladın?
Ne?
Didem Madak adlı şahane bir şairin dizeleri bu. Sana ne anlattı, bir şey anlatmadı mı?
Yani ne bileyim.
Yani sence bir balkona yorgun çamaşırlar nasıl asılır, niçin asılır? Ve uçlarından çile nasıl damlar? Neden damlar?
Şimdi kadın fakir değil mi? Kendi çamaşırlarını kendi yıkadığına göre.
Bravo. Zaten fakir olmasa çamaşırlarını başkası yıkar.
Tabii ki de.
Tabii ki de değil, tabii ki.
Tabii ki. Ders saati bitti artık.
Allah'a çok şükür.
<laughs>